Evet dostlarım, yayınımız an itibariyle başlamıştır. Şöyle bir toplanalım. Toplandıktan sonra ise hızlıca konularımıza değinelim. XRP bayağı bir uçtu. XRP cephesi %30'a varan bir yükseliş yakaladı. Terra Luna ve Lunc cephesinde de hareket var ama bir çıkıyor bir düşüyor. Bunları da konuşacağız tabii ki de. Diğer coinlere değineceğiz. Elimizden geldiğince abone olmayı, henüz videonun yayının başında abone olmayı, yayını beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok önemli bizler için. Hızlıca bir abone olup videomuzu, yayınımızı beğenelim. Şöyle de Telegram grubumuzda, Twitter'da falan paylaşalım canlı yayını, gören gelsin. Evet, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifler nasıl? Sesi iyi mi bu arada? Sesimiz iyi gidiyor mu arkadaşlar? Aleykümselam Zekai, hoş geldin. Evet, bilim adamı hoş geldin. Aleykümselam. Evet, katılımlarınız önemli. Mutlaka katılın, soru sorun. İncelememizi istediğiniz coinleri sorun. Bitcoin'i, XRP'yi, Ripple'ı, Lunch Luna'yı konuşacağız. Ethereum'u vesaire hepsini konuşacağız. Hafta sonunda geliyor bakın, yarınla birlikte bir hareket görebiliriz. Aslında bu geceyle birlikte de görebiliriz. Bugün biraz grafik çok hareketli. Aleykümselam, herkes hoş geldi, sefa getirdi arkadaşlar. Biraz toplanalım, sonrasında konularımıza değinelim. Gelen herkes bir beğeni atmayı unutmasın. Yayınımızın henüz başındayız. Beğenileriniz önemli. Ufakta bir hatırlatma duyurumuzu geçelim. Maltese MM Coin listeleniyor arkadaşlar. Ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Biz de bu canlı yayında elimizde 900 küsür dolar var. Bunun hepsini canlı yayında alacağız diye söz vermiştik. Bakiyemiz hazır. Maltese MM ön satıştayken giriş yapacağız şimdi sizlerle birlikte. Bakiyemiz 965 dolar. Bunun 955 dolarına şöyle yazacağız. 955 dolarına yaklaşık 95.500 adet Maltese MM veriyor. Tanesi 0.01 dolardan alacağız. Listelenme fiyatı 0.07 dolar Maltese MM Coin'in. Node MM projesinin coin'idir. 955 doları yazdık. Buradan şimdi buy coins diyelim. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Total balansımı geçen de bir 400 dolarlık harcama yapmıştım.
155.500 adede çıkardım Maltese MM coin'i. Balans kısmında 155.500 adet şu anda Maltese MM mevcut. 7 gün sonra fiyatı yükselmeden yine 7 gün içerisinde de eklemeler yapabilirim. Linkler, açıklamalar, yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde sizleri bekliyor. İnceleyebilirsiniz. Terra Luna, LUNC, XRP, Top kripto coinlerine bakalım neler oldu, neler bitti. Özellikle XRP bayağı bir uçtu arkadaşlar. 1,5 dolara yakın hareket gösterdi. Şu anda hot coinlerde 11. sırada olması lazım. Şöyle bakıldığında 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. sıraya gerilemiş. Yaklaşık 11-12'lerdeydi geçenlerde. Şu an 20. sırada ama olsun. Buraya girebildi sonuçta hot coinlere. Bu da bir önemlidir. Şimdi XRP'de bizleri ne bekliyor? Terra Luna'da bizleri ne bekliyor? Konuşalım. Günlük baza çekeceğim grafikleri. Yaklaşık tam 1,5 doları gördü arkadaşlar. 19 Mayıs 2021'den sonra, yani burada 21, 22, 23, 24, 3,5 yıl ya neredeyse 3.5 diyelim. 3,5 yıl sonra bu seviyeleri gördü. XRP'de de hareket var. Evet, yorumlarda düşüncelerinizi belirtin, konuşalım arkadaşlar. XRP hareketli. Luna'ya bakalım. Luna Coin'e, Lunc Coin'e bakalım hızlıca. Luna yazalım ilk önce. Terra Luna cephesinde ne oluyor? Merak ediliyor çünkü. Terra Luna cephesi 45 centlerde arkadaşlar şu anki fiyatı. Hacim %254'e yükseldi. Terra Luna hacmi %254'e yükseldi. Fiyat %6.63, %18'e varan bir yükseliş vardı da yükselişin düşüşü oldu biraz. Düşüş geldi. %10'luk bir düşüş şu anda. Yükselişten düşüş yedi. Hacim yükseliyor. Önemli olan kısım. Luna'nın grafiklerinde de söylemiş olduğumuz daralma var. Halen geçerlidir. Bakın daralma var. Bugün de güncel bir grafik yaptım sizlere. Dedim ki en son 12 Nisan 2024'te 83'leri görmüş. Daha sonrasında Mayıs, Nisan, Mayıs bir ay sonra burada bir tekrardan 83'leri görmüş. Bizim için şu anki direnç seviyesi 55 bazında alırsam arkadaşlar direnci, bak burada 3 tane yol var. Üçlü yol. Şu üçlü yolu bir rahat görelim. En son 55, 12 Haziran 2024, Haziran'dan Eylül'e neredeyse 3 ay. Şu aralıkta 3 ay var. Şurada 1 ay var dedik. Şuradaysa bak şurada çok ufak bir aralık var, bir hafta. Yani bu da daralmayı teyit ediyor aslında. Tabii ki hepsine bakarız. Coinlerin hepsine bakarız hocam.
Hepsine bakacağız coinlerin, yazdığınız coinlerin. Şimdi bu daralmayı teyit edelim ilk önce bir Luna'da. Dediğimiz gibi buradaki şu aralıkta 3 aylık bir 3 ay sonra geldi. Şu aralıkta aynı seviyeye 1 ay sonra geldi ve şu anda da bir haftalık bir week diyeceğim. W ile belirteceğim. Bir haftalık bir süreç. Bu da yine yukarıdan gelen okun daraldığını da zaten teyit etmiş oluyor. Burada açı yaratıyor aslında bir nevi. Bu da bir şeylerin olacağını söylüyor grafik. Yani burada hiçbir şey olmasa bile yaklaşık %84 potansiyel artış bekliyorum. Ama olur ama olmaz. %84, yüzde ortalama %40 ortalama artış, %20 de olası bir zaten artış var. Hasan Urlu hoş geldin. XRP kaça gider hocam? XRP'nin yolu açık. XRP'yi konuşacağım birazdan. Şu anda 1,5 dolarlarda grafiğini analiz edeceğiz XRP'nin. Nodem mi almak mantıklı, Maltese mi hocam? Vallahi hocam Nodemem de alınır. Makina bazında. <clears throat> NodeMM'e geldiğimde tekrardan burada ben Maltese almayı tercih ettim. Direkt ön satışta olduğu için. Tabii siz bu makinayı da direkt alabilirsiniz. Günlük size 21 tane veriyor. Ama nedir hocam? Maltese'i ben kendim beğeniyorum. Maltese MM sonuç olarak 7 gün sonra fiyatı artacak. An itibariyle de 0.01 fiyatı, 0.07 listelenme fiyatı. Sonuçta 155 bin adet de almışım bundan, yaklaşık 1500-1600 dolara tekabül ediyor. %36'sı da satılmış. Bilmiyorum, Maltese MM daha mantıklı geliyor Node'a göre ama tabii ki de sizlerin kararı. Nasıl yapıldığını linkler mevcut, inceleyebilirsiniz. XRP'ye geçeceğiz. Luna grafiğimi bozmuyorum. Luna'ya da döneceğim. XRP'ye geçelim. Ne demiş? Merhaba hocam, nasılsın? Senem, senin sayende Lunchcoin varlığını bildim. 51 milyon aldım. İnşallah iyi yere gelir. İnşallah hocam. Memleket neresi bu arada? Reşit. Tam yazdığını anlamadım çünkü. Ya Almansın ya da Azerbaycan'dan yazıyorsun. Evet, yayınımız tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Mutlaka bir beğeni, yayınımıza bir beğeni atmayı unutmayın. Hatta şöyle yayınımızı bir Twitter'da paylaşalım isterseniz. Twitter adresimizde de şu canlı yayınımı şuradan bir kopyalayayım. Buradan kopyaladıktan sonra Twitter'a girelim arkadaşlar ve canlı yayında olduğumuzu belirtelim. Bir tweet atalım. Evet, Luna Terra'yı konuştuk. Terra Luna'yı konuştuk. Lunc'u da konuşacağız. XRP'yi de konuşacağız. Irak'a selamlar o zaman. Evet, canlı yayındayız. Yayındayız. Hashtag Luna diyelim. Luna ve Lunc Coin konuşuyoruz.
Hepiniz davetlisiniz. Linkimizi de bırakalım. Şöyle bir toplansınlar. Twitter'dan da gelenler olacaktır yayınımıza. Evet, GLRM, GLMR ya da GLMR diyelim ya da konuşalım ona bakalım. <clears throat> XRP 3,5 yıl sonra hemen hemen tekabül olarak 3,5 yıl sonra geldi bu fiyatlara. Şimdi burada zaten dirençte seyrediyor arkadaşlar. En son geçtiğimiz hafta 1 dolar 26 sentleri gördü. Bugün itibariyle 1 dolar 50 sent yani 1,5 doları gördü. Haftada üstüne katan bir grafik var XRP'de. Direnç seviyesi 1.50, 1.41. Dirençleri koyalım 1.26 ve 86 destek, 1.02 direnç. Şimdi burada XRP grafiğine baktığımızda şu an itibariyle arkadaşlar önümüzde yaklaşık olarak tepe nokta 2 dolar bazını aldığımızda XRP'nin güncel ATH yapmasını bekleriz. XRP %39'la güncel ATH yapar şu anki fiyat itibariyle. Güncel ATH 2 dolar üstü en az 3,5 dolarlara kadar çıkabilir ya da 2,5 dolarlar potansiyel ATH XRP'de, bilginiz olsun. XRP önemli. 2,5 ortalama 3,5 dolar da maksimum bir burada hareket görülebilir. Sonuç olarak arkadaşlar bakın bu Kasım 9 Kasım yani 2 haftada ne kadar yükseliş yapmış? %195 bir yükseliş göstermiş tamı tamına 2 haftada. Yani şu anki fiyat itibariyle %100'lük bir yükseliş zaten ortalama %100'lük bir yükseliş 2.8 dolar yapıyor. Yani bunu neden yapamasın XRP? Bir de bir diğer yandan önemli de bir konu buradan sizlere aktarayım. Hem Terra Luna'yı etkiliyor hem XRP'yi doğrudan etkiliyor. SEC Başkanı Gary Gensler 20 Ocak'ta istifa edecek. Bakın bu çok önemli. SEC Başkanı gidiyor. Yerine kripto dostu bir başkan gelecek. Bu yeni gelen başkan XRP'yi, Terra Luna'yı, halihazırda davası olan coinlere bir başka pencereden bakış açısı yaratabilir. Bu da fiyatları etkili edebilir Gary Gensler'ın gitmesi. Evet. Lunc Coin'e de bir bakış atalım. Lunc Coin'de bizleri neler bekliyor? Evet. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka beğeni atın. Şimdi LUNC'a girelim. Lunc Coin'de arkadaşlar şu anda direkt olarak direnç seviyesinde. LUNC Şuradan aldım şu çizgimi. Burada 14 güncel şu anki direnç 14 30 13 614, hadi 30 13 14 diyelim. Ortalama yükselişin geleceği seviye ve 17 bence artık ATH tazelenecekse 17'yi kırması lazım ki 17 sonrası önü 30'lara kadar açık. Olası bir yükselişte %20, ortalamada %56'lık yani 3017, maksimumda da hemen hemen 3030 ve 25 arası çıkartır. Gelirse bir yükseliş bu seviyeleri test eder diyoruz. Buralara kesin gelir demiyoruz. Ama bu seviyeleri test eder arkadaşlar. LUNC Coin. Tabi bunları biz 3 yıldır takip ettiğimiz için Lunc Luna'da biraz daha master yaptık. Görür mü? Tahminlerimize dayanarak söyleyelim. Yani son zamanlarda çok hareketli. Genelde böyle hareketli ilerlediği dönemlerde yukarı seviyeleri test etmekten kaçınmıyor Lunc Luna. Kaldı ki yine buralarda bakın hareket gelmişti. Daha sonra yukarı seviyeleri test etti. İkili tepe yapmıştı. GLMR'ye bakalım. Çok yazılıyor. Evet, GLMR USDT. Yani şöyle grafiğe aldığımda 4 saatlik grafiğe Berat Korkmaz. Senin için bakacağım bu coin'e. Başka hiç isteyen yok. Sana özel bakıyoruz şu anda. Günlüğe çekelim. Ey maşallah, bu bayağı düşmüş ya. Bu da aynı şey gibi. 51 dolarlardan almış. Yani coin hakkında bir fikrim yok. Sadece senin için direnç desteklerine bakıp kısa vadede en azından hangi seviyeleri test ettiğini görebiliriz. Aşağı yönlü arkadaşlar desteği 0.14 cent. Bir saniye şöyle yapalım. Ortalama zaten şurada bayağı bak düşen trende girmiş. Çizelim burayı, düşen trend diyelim. Daha sonra buradan yükselene girmiş. Yükselene girdiği seviye şu an iğne attığı 27. Yani ne anladık biz buradan? 27 cent bunun direnci, kuvvetli direnci ki yükselen trende sokabilsin. Çünkü burada 27'den sonra güzel bir yükselen trende girmiş. Şu arada bak şurada. Ve iğne attığı seviye zaten dirence iğne atmış, geri çekilmiş. Yani ortalama şu anda burada %21, %20 hareket var. Direnci kırarsa bir sonraki direnç 36 cent. Hadi diyelim 40 cent, yani direnç kırılırsa da %70 maksimum görebiliriz arkadaşlar. Berat Korkmaz. Şu anda direnç seviyesine iğneyi atıp çekilmiş. Düşen trendi zaten dirençle kırmış. Yükselen trende geçmiş. Yani 19 Kasım, burada Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. 5 ay sonra bu seviyeye gelmiş. Ona da bakmak lazım. Yani burada 5 ay şu aralıkta ilerlemiş. Projenin detaylarına da bakmak lazım. Paylaşım mı yapıldı da böyle oldu? Ne oldu? Çok hakim değilim. O yüzden oralara bir giremiyorum. Evet. Mutlaka takip edin arkadaşlar bizleri. Canlı yayınlarda her şeyi konuşmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Musa Şimşek hoş geldin. Hocam Aca ve Chess bakar mısın? Bakarız. Birazdan bakalım ama. Şimdi sanırsam XRP biraz geri çekilmiş. Evet. Hepsine bakacağız. Rica ederim Berat hocam ne demek? Hoş bulduk hocam demiş. Maltes alacağım, almalı mıyım? Maltes MM Coin. Arkadaşlar aşağı linkleri bırakırım. Almak isteyenler varsa zaten şu anda chat kısmının en üstünde sabitlenmiş bir şekilde yazıyor. Node MM'e tıkladığınızda chat mesaj attığınız yerin üstünde o linkle kaydolabilirsiniz. Maltes MM Coin de zaten bizim de giriş yaptığımız bir proje. Ön satış projesi arkadaşlar. Bir iki proje daha var bunun gibi giriş yaptığım. Onlardan bir tanesidir Maltes MM. Yani ayakları yere basan güzel bir proje. Tabii yapıp yapmamak size kalmış. Yapın ya da yapmayın diyemem. Yatırım tavsiyesi veremiyoruz. Linkleri bırakırım. İncelemek isteyenler bakabilirler. 7 gün sonra da ne oluyor? Fiyat artacak. Bir de arzı düşük. Arzının düşük olması güzel. 1 milyar adet arzı var. Fiyatı arzına göre bence gayet iyi. 0.01 şu anda. Bakın arkadaşlar, linkleri bırakırım yorumlara, açıklamalara, sabitlenmiş mesajlardan görebilirsiniz. Şu anda Terra Lunch %1.94'e düşmüş. %1.94 yükselişin düşüşünü göstermiş diyelim. Arkadaşlar bu hafta sonu bir hareket beklentim var. Onu peşinen söyleyeyim. Geçen haftaya nazaran bu haftada yine bir hareket görebiliriz. Kafayı kaldırmaya çalışıyor. Ayrıca 7 gün sonra Binance borsası yakımları gelecek. Binance borsası yakımları bu ayki hareketi de göz önünde bulundurursak Binance borsası yakımları da güzel ölçüde gelebilir. Bunlar da fiyata etki edebilir. Aman dikkat, Binance borsası yakımlarını şey yapmayın. Unutmayın. 7 gün sonra haftaya geliyor.
Evet bakarız hocam, neden bakmayalım? XLM'ye bakarız. Da biri bir şey yazmıştı, ona bakacağım demiştim. Musa Şimşek hala buradaysan eğer bakalım hocam. İkisinden birine, Aca ya da Chess. İkisinden birine bakabilirim. Musa hocam buradaysan hala. Hangisine bakalım? Aca ya da Chess. Tamam, Aca'ya bakalım. Sonra da XLM'ye bakalım. Melike Gürler hoş geldin. XLM. Pariteyi doğru açtığıma kontrol ederseniz iyi olur. Ha, Aca'ya bakalım bir. Aca'ya bakacağız demiştik. Selamlar hocam, kolay gelsin. Mehmetcan hoş geldin. Aca'ya bir bakalım. <clears throat> Mehmetcan ne düşünüyorsun piyasa hakkında hocam? Evet. Günlük de Aca'nın listelendiği 2.77 listelendikten sonra 26 Ocak 2022 4 Nisan'da tekrardan iğneyi atmış. Şuradan aşağı düşen almış. Düşeni bir çizelim. Düşen noktayı. Buradan hemen görelim günlükte. Sonra 4 saatliğe çekelim burayı. 91 senti unutmayalım. Evet şöyle yapalım. Şimdi 4 saatlikten gidelim. Şimdi arkadaşlar Aca. <clears throat> Düzeltme böyle olur gibi görüşüm demiş. Savaş haberiyle çakacaklar gibi. Vallahi savaş haberi mi var? Böyle bir haber mi var şu an? Takip edemiyorum açıkçası. Bugün bakamadım. Sadece piyasa odaklı ilerledim bugün. Aca. Şurayı da şöyle yapalım. Bir saniye. Biraz netleştirmek istiyorum grafiği. Günlükten ilerleyeceğim direkt. Son iğneleme yaptığı nokta 17 Kasım, hemen hemen 4 gün önce yukarıyı test ettiği seviyemiz Aca'da 14 cent. 14 cent aynı keza burada bak. Sert bir aşağı kırmızı mum yaktığı seviye. Yine burada iğne attığı, yine burada yukarıya şu hareketi yaptıran seviye 14 cent. %44'lük hareketi getiren seviye. Şurada bak iğnelemiş. Yeşili yaktıktan şuraya. Yani burada <laughs> klasik gelebilir ama direnci teyit etmeye çalışmış. Şuradaki 17 Kasım'daki iğnelemede dirence değmiş, tepki almış, düşmüş. Tepki alamamış daha doğrusu, düşmüş. Buradan ne anlıyoruz? <clears throat> Şöyle burada arkadaşlar ACA'da 17 direnç. Şurada bir 14-17 sent önü açık zaten de önü şuradan sonra açık. 30-35 sentlerden sonra önü açık. Yani şu seviyeler kritik burada ACA'da. Buraları kırarsak şurada yaklaşık 50 ile 30 sent arası kırılımı gerçekleştirirse yükselen trende girer. O da dolar bazında 1-2 dolarlara kadar yine listelendiği kaç seviye mesela 2.71. Ki zaten ne dedik? Günlüğü çektiğimizde 91 senti gördük. 91'den sonra da zaten ATH'ı tazeleyebilir. Ama burada hemen hemen arkadaşlar ACA için Musa hocam bizim 17'yi bir kırmak lazım, 17 seviyesini ki burada da 14 dirence iğne atıp tepki alamamış. Bir tepki daha deneyebilir burada 14'e. Tepki alamazsa desteğe geriler. Şurada bir destek var. 0.8'lere gerileyebilir. Lunce'u açayım. Lunc açık kalsın. Evet. Mehmet ne demişsin? Bakalım hemen. Hocam Hawk ve Nero. Bakarız. Mehmetcan güzel bir yükseliş hazırlığı yapıyor Lunc diyor. Evet. Lunc Luna'da ben hafta sonu bu geceyle birlikte ben hafta sonu yani yarın ve pazar günü bir hareket bekliyorum açıkçası. XRP güzel yükseldi. XRP'de geri çekilme var şu anda. Evet. Yani hafta sonu hareketli geçebilir Lunch Luna için. Maltes aldım. Maltes. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın hocam. Maltes hemen coin almışsın. Biz de aldık. Zaten yayının hemen başında satın aldım Maltes MM'i. Aldığım şu anda aktif 2 tane 3 tane proje var. Biri Maltes, diğeri AD Panel Coin, diğeri de Eagle Coin. Bu üçünü de bekliyorum şu anda. Ön satışta. Maltes en günceli bunların arasında. Şu anda buraya yoğunlaştım yani. Çok güncel bir proje. Linklere bakabilirsiniz sizler de. Twitter gündemine ilişkin detaylara bakalım. Twitter'da ne oluyor? BTC'de hareket var. Hocam ondandır geri çekilme. Bitcoin'e bakarız. Bu arada bu şekilde mesajlar geliyormuş. Dikkat edin arkadaşlar. Linklere tıklamayın. Linklere mutlaka tıklamayın. Böyle telefonunuza mesaj geldiğinde yok Binance'dan falan şuradan buradan mesaj gelmez. Paranız çarçur olur bakın. Bu linklere tıklamayın. Aman dikkat.
Uzman Coin'in bir haberi var. Güzel bir haber. ABD mahkemesinden kripto lehine karar, SEC'in istediği olmadı diyor. Donald Trump'ın başkan seçilmesinin ardından kripto paralar konusunda bir yapı değişikliğine gitmesi beklenen ABD Menkul Kıymetler Borsası SEC, kötü haber bu kez Texas mahkemesinden geldi. SEC'e bir kötü haber. Kripto paralara destek veren iki organizasyonun SEC'e yönelik açtığı davada mahkeme regülatörün aracı kurum tanımını haksız buldu ve SEC'in yetkisini aştığını söylemiş. Bu ne anlama gelir? Hemen söyleyeyim. Donald Trump'ın arkadaşlar bir kez daha anladık ki seçilmesiyle birlikte kripto bambaşka bir yere gidecek. Genel hattıyla yorum bu şekilde. Donald Trump SEC'in başına zaten kripto yanlısı bir isim getirecek. Bu da önemli. Kripto yanlısı bir isim gelirse XRP başta olmak üzere Terra coinlerine de yansıyabilir bu durum. Çünkü halihazırda SEC'le davası olan Terra Coin, Terra Luna var. Bunu da etki edebilir diye düşünüyoruz tabii ama Donald Trump'ın gelmesi her açıdan iyi oldu gibi görünüyor şu aşamada. Evet. Onun haricinde biraz tabii gündem donuk bir gündem var ama Bitcoin sanırsam yükseliyor. Bitcoin biraz yükselsin. Tekrardan altcoin'lere para geçer. Bitcoin 100.000'i tazeleyebilirse 100.000 103.000 arası bir fiyat bekliyorum Bitcoin'de. O zaman altcoin'lerde daha sert hareketler görebiliriz arkadaşlar. Şöyle yazdıklarınızı kontrol edeceğim. Bir de beğeni atmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar yayınımıza. Bilim adamı AD panel ve Maltese aldım demiş. Eyvallah hocam. Allah utandırmasın. Biz de AD panel coin'e giriş yaptık. Maltese MM coin'e de zaten az önce canlı yayında da satın aldık. Totalde 1,5 bin dolara yakın bir burada da yatırımımız var Maltes'te. Yani bekliyoruz. Güzel şeyler olacak gibi duruyor ön satış projelerinde. Erken aldığımız için dağıtıma erken satarız gibi düşünüyoruz açıkçası. Kovalıyoruz yani ön satışları da. Murat Baygül. Valla Luna'yı konuştuk hocam. Luna cephesini konuştum. Videonun canlı yayını biraz başlara sardığında izleyebilirsin. Güzel bir Luna sohbeti döndü. Zaten bu canlı yayında kalmayacak. Yine canlı yayın gelecek. Çünkü hafta sonuna da giriyoruz. Güzel canlı yayınlarımız olacak. Videolarda zaten detaylı sürekli konuşuyoruz. Luna Lunch'ta umutluyuz. Bu gece ve yarınla birlikte Luna Lunch'ta bir hareket bekliyorum açıkçası.
Bilginiz olsun, bunu sık sık söylüyorum sizlere de. Yani bu yayınımız şimdilik bu kadar. Katılan herkese çok çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayalım. Aşağıda linkler var. Linklerden bu Maltese MM satışı inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yine canlı yayınlarımız olacak. Mutlaka takipte kalın, abone olun. Hoşça kalın.